Merhaba arkadaşlar, Kral Güçleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün önümde gördüğünüz bu kitapların benim için iyi mi ve kötü mü olduklarını size anlatacağım. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu benim aralarında en çok beğendiğim kitap Bir Köy Var Uzakta diye. Arkadaşlar Sessiz Sakin diye bir karakterimiz var. Bu karakter köye gidiyor ve köyde yaşanabilecek en komik anlar başına geliyor. Canavarlarından tut şarkılarına, şarkılarından tut şakalarına kadar arkadaşlar. Çok komik bir kitap. Yani size önereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da ikinci en beğendiğim kitap Süper Kedi diye arkadaşlar. Malum bizim evde de kahvaltıda da en sevilen şey patates yemeği olduğu için, bunda da patates savaşları olduğu için ben Süper Kedi kitabını seviyorum. Evet arkadaşlar, bu da Susamuru Şamatası. Yani arkadaşlar bu kitapta hayvanlardan bahsediyor. Hayvanların nasıl avlandığını, nasıl yiyecek bulduğunu bahsediyor. Arkadaşlar size tavsiye edeyim. Yani siz de hayvanlarla ilişkiliyseniz bu kitabı size önereyim. Evet arkadaşlar, bunlar da Kral Şakir'deki serilerden benden. Arkadaşlar anlatsam film olur, ben de tek geçeyim. Arkadaşlar yazılımı hemen hemen aynı ama anlatsam film olur tek geçeyim. Bana göre en komikleri burada. En komik bölümlerini bu yazmıştı. O yüzden anlatsam film olur tek geçeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar da Kral Şakir'in bende diğer kitapları. Arkadaşlar diğer kitaplarından Mor Bir Fil Gördüm Sanki var. Düğümler Karışık var. Tabi bunları da beğendim de tabi anlattığım gibi anlatsam film olur daha çok beğendim arkadaşlar. Bana daha çok komik gelmişti. Ve arkadaşlar Hayat Kısa Filler Uçuyor. Evet arkadaşlar, malum yaz tatili geldiği için ben de size beğendiğim kitaplardan birkaçını önerdim. Yani eğer siz de benim gibi kitap okumayı seviyorsanız bu kitaplardan birini alabilirsiniz. Umarım size bir faydalı bir video çekmişimdir. Like'larınızı bekliyorum. Abone olmayı ve kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.